Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu videoyla tanıyacaklar için ben Ayşen, şimdiden çok memnun oldum. Bir günümü size vloglamak istedim. Bugün doktor randevum var. Biliyorsunuz ki her videomda söylüyorum, prim yapıyorum resmen sanki bununla. Roaccutane kullanıyorum. O yüzden cildiyeye randevum var. Biz merkezde yaşamıyoruz, ilçede yaşıyoruz. Bu yüzden merkeze gitmem lazım. Bir yarım saat 40 dakikalık bir mesafe. Hatta şöyle söyleyeyim, randevum 2'yi 40 geçe. Ama öğleden sonra olduğu için sabahtan tahlilimi yaptırıp öğleden sonra tahlilimi göstermeye gireceğim. Yani normalde hep sabaha alırdım ama randevu bulamadım ki şu zamanda randevu bulmak gerçekten çok zor. Böyle randevuyu atıyorlar. Kim kaparsa gibi, kimin elinde kalırsa. O şekilde olduğu için hani 2:40 geçeye buldum ve hemen aldım. Her neyse çok önemli değil bu ayrıntılar. Dediğim gibi size bir günümü vloglamak istedim. Şöyle oldu, oruçluyum bugün. Allah kabul etsin inşallah. Ramazan ayındayız. Hepinizin oruçları kabul olsun. Uyanamam diye uyumadım. Yani çok yorgun görünmüyorum aslında, <laughs> öyle düşünüyorum. Uyanamam diye uyumadım. Yani şu an size günaydın mı desem, iyi geceler mi desem bilmiyorum. Doğrusu sizin de hani sonuç olarak bu videolar sürekli izleniyor. Yani ben şu an atacağım, bir ay sonra da izleyeceksiniz. Ha, bir ay önce Ramazanmış diyeceksiniz falan böyle. Tabii hani atılan videolar sonrasında da izlenmeye devam ediyor sonuç olarak. Ben hazırlandım. Yani çıkacağım artık. Çok da acelem yok ama hızlı da olayım. Çünkü işimi ne kadar çabuk bitirirsem o kadar iyi benim için. Kan verdikten sonra şöyle bir Bilecik'te gezeriz diye düşünüyorum. Birkaç yere gideriz. Gratis'e falan gideriz belki. Anca açılır zaten. Şu an saat 8.30 falan, ben 9'da otobüse bindiğimi varsayın. Ben 10-10.30 gibi geleceğim merkeze. Yani sonrasında zaten gösteririm. Şimdilik kamerayı kapatıyorum. Sonrasında görüşürüz. Hoşçakalın.
Kuşlar o kadar güzel cıvıldıyor ki kesinlikle yağmurun yağdığını, yağacağını falan tahmin etmedim. Hava durumuna falan da bakmamıştım. Allah'tan bir tane kapüşonlu olan üst giydim de en azından şu an saçlarım ıslanmıyor. Hiç de farkında değildim ya vallahi. Neyse artık otobüse bindiğimde görüşürüz. Hoşçakalın. Şu an saat 8:54. Yetişebileceğimi umuyorum. Yani arası çok yok. Umarım yetişirim. Korkulu rüyama geldim hastaneye sonunda. Şu an hastaneye geldim, saat 9:40. Umarım hem sıkıntı olmaz yani, çünkü randevum 14.40'da. Sıkıntı edeceklerini düşünmüyorum çünkü benim o tahlili yaptırmam lazım. Şimdi öğleden sonra tahlili yaptırdığımı düşünün. Ben bir daha ne zaman geleceğim de yani yarın olacak bu sefer. Zaten ben merkezde oturmuyorum, ilçeden geliyorum. 2 kat benim için zorluk olacak. Şuradan bakalım.
Bir kat fazla gelmişiz. Bir kat inelim. Bir kat fazla gelmemişim. Sadece bir kat yukarı çıkmışım. Cildiye ikinci katta. Ay. Oruç başıma vurdu daha şimdiden. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sonunda sizinle sohbet edebileceğim bir yer buldum. Boşluk bir yer. Her yer çok kalabalıktı. Hani kamerayı çıkarıp hani konuşacak hani çok fazla yoğundu. Ben de anlamadım. Normalde Bilecik'ten beklenmeyen hareketler ama havada yağmurlu olduğu için biraz da böyle koşuşturmalı gibiydi. Her neyse ben hastaneden çıktım zaten. Oradayken kan verdim. Herhangi bir şey yapmadım. Doktor da şey sordu. Daha doğrusu bunları anlatmayayım ben. Roaccutane 3. 4. ay videomda konuşurum bunları. İşte kan verdim. Çarşıya geldim. Hava da yağmurlu dediğim gibi. Pek de bir şey yapılacak bir şey yok yani. Her neyse şimdi böyle bir dolanayım biraz. Bir şeyler yaparım. Ondan sonra tekrar tahlil sonucunu alırım. Kaç miligram yazdı ona göre de evime giderim ondan sonra. Ay gerçekten hava yağmurlu olunca ekstra bir yoruluyorum. Yağmurlu hava ama soğuk değil yani. Soğuk olmadığı için de böyle üzerimize mont giyiyoruz ve terliyoruz. Bu daha çok hasta olmaya sebebiyet oluyor aslında. Hava yağmurlu olunca dışarıda bir yerde de oturulmuyor maalesef. O yüzden Migros falan gezelim birlikte. Migros'taki gezime sizi dahil edemedim. Çünkü tek bir şey bile yoktu. Hani bakım ürünlerinde falan indirim olsaydı illaki gösterirdim ama tek bir şey bile göremedim içeride. O yüzden maalesef gösteremedim. Şimdi LC Waikiki'ye girdim. Bakalım burada ne bulacağız ya da bulamayacağız. Arkadaşlar inanılmaz yoruldum. Kapıyı da kilitledik artık. <laughs> Şöyle göstereyim. Bugün aşırı şanssız bir gündeyim arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Umarım devam etmez bu şanssızlık. Umarım. Son olarak şansımı gratis'te deneyeceğim. Doğrusu indirim de bugün bitti. 18'ine kadardı. Bugün ayın 19'u şu an. Elim boş <laughs> döneceğim galiba bu sefer. Normalde hep şu çantayla gelirdim. Bunu doldururdum öyle giderdim <laughs> burada. Ama şu an böyle hiçbir şey yok. Elim boş geziyorum. Bir de hava da kötü ya. Hani şöyle bir soluklanmak için bir yere de oturamıyorsun. Neyse bakalım. Son şansımızı gratis'te deneyeceğiz. Bir şey diyeceğim, ben indirim yok dedim ama indirim devam ediyormuş yine. Beaulis ürünlerinde falan indirim var yine de yani.
Evet arkadaşlar merhaba. Videoyu ilk açtığım yerden şu an kapatmak için geldim. Fakat yine de birkaç şey söyleyeceğim çünkü videoyu şu an düzenledim ve sadece 6 dakika oldu. İlla ki hani bir şeyler ekleme yapacağım üzerine çünkü videoda neredeyse hiç konuşmadım. Çünkü çok fazla telefonu elime alamadım. Hem yalnızdım hem de hava yağmurluydu biliyorsunuz ki. Bir de hem uykusuzdum, hiç uyumamıştım. Hastaneye gittim. Biliyorsunuz hastane zaten bunaltıcı. Dolmuşlar zaten bunaltıcı. Hava da böyle ekstra üzerine yağmurlu olunca ben çok bunaldım. Hem de üzerine oruçluydum. Bundan dolayı eve gelir gelmez direkt uyudum. Yani tam olarak uyuyamadım yine. 2-3 saat uyuyup uyandım geri. O yüzden bilmiyorum belli mi, gözlerim biraz şiş. Sizi en son gratiste bırakmışım. Şimdi videoları düzenlerken fark ettim. Gratiste bırakmışım size. Ondan sonra ben bir A101'e falan gittim. Elim boş gelmedim yine. Bir şeyler var. <laughs> Size göstereceğim. Şimdi öncelikle 17 Nisan'dan sonra bu bir hafta içerisinde A101'de indirimli ürünler oluyor. Onlardan biri de şu 20'li ikisi bir arada Nescafe. Bunun bir de sütlü köpüklüsü var ama hani alırsın 3-5 tane tüketirsin onu ama hani Nescafe'yi sürekli tüketebiliriz diye ben bunlardan aldım. Bir de ben ikisi bir arada içiyorum. Evde üçü bir arada kullanılıyor ama hani ben neredeyse günde bir bardak Nescafe içiyorum. O yüzden 40 tane gözüme çok fazla gelmedi. Çünkü bunun normal onlusunu bu fiyata satıyorlar normalde. A101'e bakabilirsiniz. Gerçekten fiyatlar bu şekilde. Sonrasında biz BİM'den bir baklava almıştık. Bu baklava şerbetsiz bir baklavaydı. Yani şöyle. Bunu biraz fırına atıp sanırım sonrasında şerbetliyorsun. Biz BİM'den bunu almıştık ve eve geldik, haşladık, çok güzel çıktı. Ama sonrasında BİM'de bulamadık çünkü bitmiş. Sonrasında ben bakındım falan, A101'de varmış ama aynı marka değil sanırım. Gerçekten şöyle bir açayım ben. Çok güzel. Hatta şöyle bir kıyas yapabilirim. Şimdi ben ikisini de denedim. Bu arada iki paket almıştım bundan. Bir tanesini hemen eve geldik ve haşladık. İftardan sonra yedik. İkisi arasındaki yorumlarımı yapabilirim şu şekilde. Bu A101'deki olan markası. BİM'deki olanın paketi yok. Yani onu daha önce yemiştik. Şöyle BİM'deki olan daha böyle yumuşaktı. Ağızda dağılan bir baklavaydı ve 2-3 tane yiyebiliyordunuz arka arkaya. Ama bu biraz daha sert bir baklava ve bir tanesi insanı doyurmaya yetiyor. O yüzden hani hangi tarzda seviyorsanız o tarzda hani tercih edebilirsiniz. Sizin bulunduğunuz A101'lerde, BİM'lerde hala vardır belki. Bizim buralarda kalmamış. Benim göstereceklerim bu kadardı. Yani aldıklarım bunlardı. Nescafe'ler için gerçekten çok sevindim. Çünkü bunlar sürekli indirime giriyor. Bilerek almamıştım. Çünkü Nescafe içmeseniz de olur sonuç olarak. Ama uygun fiyat bulunca hep de tükettiğim için alıyorum. Yoksa ekstra hani özellikle Nescafe'm bitti illaki almalıyım gibi bir şey değil. Çünkü sürekli indirime girdiğini bildiğim için Almamıştım. İyi ki de almamışım. 2 paket aldım. Bunlar bana zaten gider. Sadece evde ben kullanıyorum ikisi bir aradayı. Evde diğerleri hep üçü bir arada kullanıyorlar. Bunların hepsi indirime girdiği de oluyordu. Hani 20'li şekilde normal üçü bir aradanın da 8.95'e indiği oluyordu. Ama bu sefer ikisi bir aradayla sütlü köpüklüyü indirime sokmuşlar. Üçü bir arada indirimde değildi. Dediğim gibi bugün kan verdim. Yani videonun <laughs> başından beri bunları anlattım sanırım. Cildiye randevum vardı. Kan verdim. Zaten roaccutane 3 ve 4. ay videosu çekeceğim. Bunları bol bol bahsedeceğim bunlardan. Yani şu an bu videoyu izleyen Roaccutan'la alakası olmayan insanları sıkmamak için bu konuyla alakalı konuşmayacağım. Ama dediğim gibi bugün uykusuz ve oruçlu olduğum için eve geldiğim an uyudum. Çok güzel geçiyor günlerim. Çünkü ben bunun öncesinde zaten abur cubur bırakmıştım bu ilaç sayesinde. İlacın kötü yanları da var ama bu yanını da görmezden gelmeyelim. Çünkü sizi zorunda olarak bir sağlıklı beslenmeye itiyor. Çünkü değerlerinizin güzel çıkması için mecburen güzel beslenmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani özellikle abur cubur yağlı şeyler yememeniz gerekiyor. Bu da insanı sağlıklı beslenmeye itiyor tabii ki. Bu yüzden sağlıklı beslendikçe paketli gıdayı minimuma indiriyorum. Nescafe'leri o paketli gıdaya dahil etmiyoruz tabii ki. <laughs> Tabii ki de bunlar büyük ihtimalle çok zararlı şeyler. Ben de farkındayım ama hani insan <laughs> nefsine hakim olamıyor mu diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Bağımlılık yapıyor gerçekten. Her neyse, abur cuburu bıraktığım için Ramazanım çok güzel geçiyor. Çünkü sürekli canım tatlı, cips, çikolata falan çekmediği için dediğim gibi çok rahat geçiyor Ramazanım ve iftarla sahur arasında da suyumu çok iyi tükettiğim için hiç de zorlanmıyorum diyebilirim. Doğrusu biraz da benim dışarıyla pek alakam olmadığı için de olabilir. Yani çok fazla dışarıya çıkmıyorum. Bu yüzden de olabilir. Sonuç olarak dışarıda aktif bir şekilde çalışan bir insanla ben asla kıyaslanamam. Ya doğrusu bu biraz benim bünyemle de alakalı olabilir. Çünkü ben öncesinde 2 Ramazan çalışıyordum ve restoranda çalışıyordum yani. Köfteci Yusuf'u illaki bilirsiniz. Ne kadar yoğun bir yer olduğunu bilirsiniz. Özellikle batıda yaşayanlar mesela. Doğuya çok fazla gittiğini düşünmüyorum. Hani restoran olarak o taraflarda pek açmadı. Fakat batı tarafında sürekli Köfteci Yusuf'u bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Orada çalışıyordum ve gerçekten çok tempolu bir şekilde, hani normal yemeğe bile gitmişseniz bilirsiniz, bir de onun Ramazan şeklinde olanı.
O yüzden kendimi dayanıklı <laughs> olduğumu düşünüyorum oruç konusunda. Neyse, ben daha fazla konuşmayayım. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Allah tüm tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Videom bu kadardı. Bir günümü size anlatmış oldum. Çok fazla ayrıntı veremedim tek başıma olduğum için zaten. Bu seferlik böyle oldu diyelim. Doğrusu daha bu konularda çok gelişmem lazım. Çünkü vlog konusunda gerçekten çok eksiğim. Videoyu burada artık kapatayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.